Merhaba arkadaşlar. Bugün Garfield Kart oynayacağım. Garfield. Mouse'la gösteriyorum şu anda arkadaşlar Garfield'i. Buradan şimdi şapkalar var. Arkadaşlar şu şapkayı ben aldım. Bir de başka şapkalar var. Ben şapkasız oynayacağım. Arkadaşlar burada arabalar var. Bu iki araba var. Bir de karakterler var. John ve Garfield var. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Boss'suz oynayacağım. İkinci yer arkadaşlar. Ben bunu birinci yerden başlatacağım. Arkadaşlar beni en arkada başlatıyor bu oyun. Ama yine de birinci olabiliyorum. Şimdi arkadaşlar başlattım. Ay, uyku şeyi attı biri bana. Şimdi bana lanetli elmas attı. O da patlıyor arkadaşlar bomba gibi. Tüm bomba gibi şey, tüm özel güçleri benim üstüme atıyorlar. Arkadaşlar konsoldan oynamadığım için şu özel güçleri kullanamıyorum. Arkadaşlar ikinciyim, dördüncüyüm, beşinci oldum ya. Altıncıyım artık. Artık kısa yolu kullanmayacağım. Üçüncüyüm. İkinci oldum arkadaşlar. Şu önümde gördüğünüz birinci. Şimdi ben birinciyim. Arkadaşlar geldi şu UFO yine. Kısa yolu kullanmayacağım arkadaşlar yine. Birinciyim arkadaşlar kısa yolu kullanınca çünkü hemen beni geçiyorlar. Yolumu şaşırdım. Yolumu şaşırdım. Hayır, yolumu şaşırdığım için sonuncu oldum arkadaşlar. Keşke boostum olsaydı. Patladılar. Çok iyi. Arkadaşlar şu anda dördüncüyüm.
Arkadaşlar üçüncü oldum. Tamam. Arkadaşlar üçüncüyüm. Şu köpeğin adını hatırlamıyorum. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz birinci. UFO'lar geliyor. Arkadaşlar birinci oldum. Garfield bendim. Ben birinci oldum. Benim ismimdi. Şimdi onun ismini değiştireceğim. Arkadaşlar Mısır piramitleri ikinci yer. Arkadaşlar boss'u seçeceğim. Bu boss'u da seçmek istiyorum. Arkadaşlar ilk bu boss'u seçeceğim. Roket boss'u başlarken beni hızlandırıyor. Diğer boss'u bilmiyorum ne işe yaradığını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı başladım ve ilkten birinciyim. Beni geçecekler mi? Herhalde geçerler arkadaşlar. Herhalde geçecekler bunlar beni. Çünkü bana bir bomba gibi bir şey hep bir şey atıyorlar bana diyecektim. Beni geçtiler bile. Birisi geçti. İkinciyim arka. Üçüncüyüm şimdi. Dördüncüyü umarım olmam. Dördüncü çok şey oluyor. Çok arkada kalıyorum dördüncü olunca. Yine mi geçti beni bu köpek? Köpek mi? Evet köpekmiş. İkinciyim arkadaşlar yine. Yanlış yere attı. Neydi onun ismi? Arkadaşlar bu Mısır piramitlerinin olduğu yerde çok iyi oynayamıyorum. Arkadaşlar bu John'a benziyor. Liz mi anlamadım. Yine çarptılar bana. Beşinciyim ama. Olmaz. Beşinci olmaz arkadaşlar.
Çok sinirlendim bunlara. O yüzden hemen geçtim. Hayır. Yine beşinciyim arkadaşlar. Dördüncü, beşinci arkadaşlar. Bu mısır yerini çok kötü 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 oynuyorum. Sadece o Cats in the Hood'u en iyi orayı oynuyorum. Burada ilk boost'u kullanan ben olduğum için hemen çok hızlı başladığım için arkadaşlar üçüncü oldum. Şimdi sonraki yere geçiyorum. Bugün arkadaşlar tüm haritaları göstereceğim en kolay yerdeki. Garfield. Kullanmayacağım arkadaşlar şapka. Yine bot kullanacağım. Bu sefer arkadaşlar şu kullanmadığım boost'u kullanacağım. Arkadaşlar şimdi oyun azıcık fazla kasıyor. Arkadaşlar yine üçüncüyüm. İkinciyim. Ve birinciyim. Yok, ikinciyim. Beni geçti. Niye köpek mi geçti beni? Beni geçecekti, ona çarptım. John. John'a çarptım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bunda da dördüncü olarak kazanmam. Demin üçüncü olarak kazanmıştım. Bunda dördüncü olarak kazanmak istemiyorum.
Sadece arkadaşlar üçüncüde ya da şeyde ikincide ya da birincide şey kazanabiliyorsunuz. Dördüncüde kazanamıyorsunuz. Bu kedi yine mi çarptı? Umarım bu kedi yine şey olur, neydi? En sonuncu olur. Hızlandırma kalkanı kullanmış. Hem hızlandırıyor hem de kalkan. Arkadaşlar beşinciyim. Arkamda bir de John var. Şimdi dördüncüyüm. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu oyunu iyi oynuyorum ama sadece Cats in the Hat'ta birinci olabiliyorum. Başka şeyler, başka neydi? Başka haritalarda çok iyi değilim. Üçüncüyüm arkadaşlar. Aa, ikinciyim. Ya ama bu ışınlama şeyini hiç sevmiyorum arkadaşlar. Sonuncu round ve arkadaşlar ikinciyim. Üçüncü oldum ya. Dördüncü oldum. Üçüncü oldum. Bunlar çok kafamı karıştırıyor arkadaşlar. Arkadaşlar altıncıyım. Ama John'u geçmem lazım. John yanlış tarafa gidiyor. Ay burada kullanamıyorum. Arkadaşlar bu harita bayağı zor geliyor bana. Sonuncu olacağım galiba bu haritada. Ya da beşinci. Arkadaşlar sonuncu. Neydi? Altıncı. Dördüncüyüm arkadaşlar. Üçüncü olmam gerekiyor ama. Beni geçemezsiniz. He, şimdi üçüncüyüm. Bu John'u da geçmem gerek. Ya dördüncüyüm arkadaşlar. Ve çok yaklaştım şu yere. Beşinci olarak kazandım arkadaşlar.
Arkadaşlar sonuncu yeri oynayacağım. Arkadaşlar başlıyorum. Ne boss seçeceğim? Boss. Bu sonuncu arkadaşlar şeyim. Neydi? Roket boss'tum. Sonuncu yer arkadaşlar. Bu en kolay yerindeki sonuncu harita arkadaşlar. Hayır, UFO geliyor. Aa, UFO tam önümde. Arkadaşlar birinciyim. Boss kullanınca hemen birinci oluyorum. Ya böyle hep çekiyor beni. Ya arkadaşlar sonuncu oldum ya. UFO'ya sinir oldum. UFO yüzünden arkadaşlar sonuncu oldum ya. Arkadaşlar üçüncüyüm. Arkadaşlar neydi? Şu anda ikinciyim. Toprağa geçtiğim için belki üçüncü olabilirim. Ama üçüncü olmadım arkadaşlar. Hayır ya, beni vurdu ya. Uf, arkadaşlar ya yine mi ya? Bir de bana birisi çarptı. Herkes beni geçiyor. İkinciyken. Arkadaşlar yine mi ya? Aşırı sinirlendim bu. Kilitlenen turtaları atan kimse.
Bu kilitlenen turtaları kim attıysa ona çok sinirlendirdi beni. Arkadaşlar birinciyim. Yine ikinci oldum. Ya beni nerede ya? Arkadaşlar beni geçtiler yine. Arkadaşlar benim en sevmediğim harita bu şehir haritası. Çok sinir bozucu bu harita. Hiç sevmiyorum bu haritayı. Sonuncu harita aşırı zor. Arkadaşlar kaçıncı olduğumu hatırlamıyorum. Arkadaşlar tüm şeyler bu kadardı. Haritalar bu kadardı. Şimdi Time Trial oynayacağım. Arkadaşlar bunda da zamana karşı oynuyorum. Hiç kimse yok. Arkadaşlar şu UFO bir şey yapmıyor. UFO öyle dolaşıyor. UFO normalde oyunda böyle benim sinir eden bir şey. İkinciyken beni sonuncu yapan bir şeydi. Şimdi arkadaşlar siliyorum şunu. Arkadaşlar hala bir dakika olmadı. İkinci rounddayım. Bir dakika oldu.
Yanlış yere gitmişim. Arkadaşlar sonuncu rounda geliyorum. Geldim arkadaşlar sonuncu roundda. Arkadaşlar bu sonuncu round. Arkadaşlar şimdi yukarıda ne kadar süre de neydi bitirdiğim yazıyor. 2 dakikada bitirmişim arkadaşlar. 2 dakikada bitirdim. Skoru yapamadım. Daha önce ben bunu 1 dakikada bitirmiştim arkadaşlar. UFO mu? Arkadaşlar biri varmış. O UFO biri miymiş yani? Anlamadım. İsmi UFO. Daha önce bu yoktu. Burada tek ben vardım. Arkadaşlar sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.